Ay. <laughs> Bu mu? Bu mu?
Bu mu bu mu derken yine bana kakaladın bütün işleri.
Harika olmuş ama. Ellerine sağlık. Ablasının number one'ı. Perde arkasındaki ilah olarak her programda ilk önce senden bahsedeceğim. Söz.
Hadi hadi gaz verme şimdi. Bakayım. Ya bir önceki daha iyiydi sanki. Baksana ben de şey soracağım. Bu mu daha iyi duruyor? Yoksa şunu mu yapsam?
Bu daha iyi.
Bu mu?
Tabii.
Tamam.
Tamam. Son bir kombinim daha var. Hemen deneyip geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Ben kalender meşrebim, güzel çirkin aramam. Gönlüme bir eğlence isterim olsun. Ben kalender meşrebim, güzel çirkin aramam. Gönlüme bir eğlence isterim olsun. Saçları...
Ne yapıyorsunuz lan siz? Ya nedir ya?
Abi ne arıyorsun? Söyle bize yardım edelim.
Yok bir şey!
Tam oluyordu ya, tam oluyordu. CD mi öğrendi acaba?
Ay nereden öğrenecek? Hem mesele olsa direkt gelir bize dalardı.
Bu neydi şimdi?
Ya ben bu kadar uğraştım şu klip için evi düzenlemek için ya.
Allah'tan burnundan soluyordu da bir şey anlamadı. Hadi toparlayalım bir an önce. Diğerleri de anlamadan bitirelim şu işi.
Alo? Evet benim. Bir bölüm için mi peki? Tamam olur olur. Ne zaman? Aa, yok yok siz hiç mail falan göndermeyin. Ben yarın direkt gelirim sizden alırım. Hem bu konu üzerine de konuşmuş oluruz. Kaçta geleyim? Tamam. Tamam. İyi günler. İyi günler. Yelda! Muhteşem Yüzyıl'da oynayacağım. <laughs> Hem de böyle bayağı diyaloglu miyaloglu oynayacağım. Ay Allah'ım Allah'ım yaşasın.
Benim için bir şey demediler mi?
Yok. Ya ama üzülme ya. Baksana daha dün bir bugün iki hemen aradılar. Belli seni de arayacaklar yani.
<laughs> Ne üzüleceğim ya? Ha sen ha ben, değil mi? Ya bir delikten girdik sonuçta. Ay gel buraya.
Muhteşem Yüzyıl bu ya. Doğru mu? Kendimi gösterirsem belki haremde yer ederim.
Tabii kızım. Neden olmasın?
Ay, zaten orada bir kere görünsem bitti gitti. Bir daha bölüm oyunculuğu biter, karakter oynamaya başlarım.
Ay o kadar seviniyorum ki senin için. Darısı benim başıma artık.
Ay ben hareme bir gireyim, seni de aldıracağım bak söz.
Merhaba, buyurun.
Merhaba. Beni aramışsınız. Muhteşem Yüzyıl'da bir bölümlük rol varmış. Sahnelerimi almaya geldim.
Bir saniye. Esmer olmanız gerekiyordu. Siz Selda Özer misiniz?
Özen. Soyadım yanlış yazıldı herhalde.
Yok. Hay Allah. Ya ben isimleri birbirine karıştırmışım. Yani Selda Özer arayacağım ama sizi aramışım. Çok özür dilerim.
Nasıl yani? Bunca yolu biz bir yanlış anlaşılma için mi geldik şimdi? Ya ne kadar da rahat söylüyorsunuz canım, dalga geçer gibi.
Özür dilerim kızlar yani çok affedersiniz.
Hayır yani o kadar da heveslendiriyorsunuz insanı.
Ama olmaz ki yani böyle.
Hanımlar, hanımlar, insanlık hali. Tamam bir hata olmuş, haklısınız ama Beril defalarca özür diledi sizden. Ben her şeyi duyuyorum içeriden. Yani şu anda yapılabilecek daha fazla bir şey var mı? Lütfen.
İyi günler.
Ay ya Rabbi ya sabır. Aa.
Tamam ya.
Nesi tamam ya. Hamster gibiyiz. Yerimizde koş koş koş. Hareket yok.
Bir gün bu çatlak karıyı peşimden koşturmadan yaşlanmayacağım. Bak görürsün. Gerizekalı. Hadi tamam üzülme. Hadi. Hadi. Oo. Asude Hanım'ın yıldızı gelmiş. Kime diyorum ben be? Sen kime ezip geçiyorsun?
Adam gibi konuşuyor musunuz sanki? Sadece sataşıyorsun.
Ben merak ediyorum ya. Hakikaten merak ediyorum. Nasıl başarıyorsun bunu? Abimi bile kendine çevirdin. Kalktı babama yürüdü. Suçu neydi adamın? Seni korumaya çalışmak.
Bakın kızlar, benim sizinle bir derdim yok. Sizin de benimle olmasın ya. Bu kadar. Aa!
Madem derdin yok niye hala evi karıştırıyorsun o zaman? Kılıfını bulmuşsun işte. Gönlünce yaşıyorsun hayatını. Sen ne istiyorsun daha bizden? Senin yüzünden evde huzur kalmadı be.
Ne zaman vardı Yelda? Ne zaman o evde huzur vardı? Sen hangi gezegende yaşıyorsun ya? Sen git babana çat, anladın mı? Senin nefret ettiğin ben değilim, baban. Yalancı olan da, şantaj yapan da o. Sinirinizi benden çıkarmayın be!
Mükemmel olmayabilir ama şantajcı değil benim babam. Senin yüzünden dayak yemiş be. Sen nesin? Kimsin onu küçümsüyorsun? Ona bunun artığı.
Yelda gel.
Ya bırak lan.
Yelda bırak.
Sen benim ablam değil.
Yelda saçmalama Yelda. Yelda.
Kızlar!
Yelda! Ya, sakin olun. Ne oluyor burada? Siz onu bilmiyorsunuz. Bize neler yaptığını bilmiyorsunuz.
Bas geri. Bir daha sizi bu sokakta bile görmeyeceğim. Bu ne çirkeflik böyle? Geç.
Allah belanı versin. Hepimizi yaksın. Allah belanı versin. Bencil köpek.
Şimdi polisi çağırıyorum. Şimdi. Seni çamur şey. Defol. Defol.
Ne yaptın be Yelda, ne yaptın? Mahvolduk. En büyük şansımızı tuzla buz ettin, farkındasın değil mi?
Ne yapsaydım? Bize ezmesine izin mi verseydim haspamın?
Ha şimdi hiç ezmedi böyle. Ya açsana gözünü. Kabağın büyüğü bize patladı. Kazanan yine o oldu.
Asıl kabağı o Asude'nin kafasında patlatmazsam Yelda değil.
Ay ne yapabilirsin? Of Yelda, abuk subuk konuşma ya.
Of, of. Aslanım çok, çok özür dilerim. Bunlar benim kız kardeşlerim. Daha doğrusu üvey kardeşlerim.
Tamam yavrum, sen bir sakinleş, konuşuruz. Bırak şimdi, neyin özrünü diliyorsun benden? Belli zaten o kızın ne çirkef bir şey oldu.
Gel canım biz elini yüzünü yıkayalım senin hadi.
Evet canım evet. Girebildik şimdi nete. Ay demin şifreni yanlış girmişiz. Ondan öyle olmuş. Ay çok sağ ol Ececiğim ya. Vallahi. Öpüyorum. Gönderdin mi?
Evet. İşte.
Aç kız. Bir daha bakayım şuna.
Tırnağımı dişime taktım ve çalıştım.
Haha. Yarın mail aldığında görmek isterim Asude Hanım'ın suratını.
Bu kadar mı cuk olur zamanlama?
2 gündür salınıyor aspam. Dostluğumuz baki şekerler. Harikayız, güzeliz. Anlaşarak ayrılıyoruz. Hede, hödü, hı. Çirkef şey ya. Çirkef şey. Bakalım şimdi çalım atabilecek misin bize böyle düdük?
Sen de benim hatalarımdan birisin. Sen en büyük günahların bedelisin. Benim için o kadar kötü mü söylüyorum? Beril. Aa, sana böyle konuşmayı unutturan ne? Aç şunu. Açar mısın?
Ben şey...
Aç, aç, aç bir göreyim.
Ne olur sakin ol. Nazlı. Nerede o Mete?
Mete Bey burada yok Asude Hanım.
B M değil o. B değil, insan değil o. Ahlaksız dolandırıcının teki. Ben yaptım. Bütün bunları ben yaptım. Bütün bunların hepsini gecemi gündüzüme katarak.